Bir videoyla karşınızdayım. Bugünkü videomuz sizlerle birlikte Aquapark'a
Akvaryuma geldik arkadaşlar.
akvaryuma geldik. Heyecandan konuşamadım. Arkadaşlar vatoslar var. Şu an
Aslında birçok yerini gezdik.
size tanıtmak istedik. Aklımıza geldi.
Birçok yerini gezdik ama oraları çekemedik. <laughs>
Она медленно плывет. Это еще Arkadaşlar köpek balığı dişlerini görüyor musunuz? Çok korkunç. Arkadaşlar.
Oo, Vatoz arkadaş da bize gülümseyerek geçiyor.
Anne üstü de göstersene. Üstü de güzel.
Evet.
Anne arkadaşlar.
Evet, o geliyor bak.
Bak arkadaşlar doğum izi herhalde bu. Ben öyle biliyorum ama.
<laughs> Arkadaşlar çok güzel. Kesinlikle gelip görmelisiniz.
Antalya Akvaryum.
Fiyatlar biraz uçuk ama gelip görmeye değer.
Arkadaşlar cama çok yakından bakmayın, gözünüz kör olabilir.
Evet, cama yakından bakmıyoruz. Hafif uzaktan bakınca daha net görülüyorlar. Aslında bu balıklar bize göründüklerinden daha büyüklermiş. Fakat camdan dolayı biraz daha ufak görülüyorlarmış.
Arkadaşlar bir de size bilgi vereceğim. Bu bir tane Amerikan savaş uçağı varmış. Onun gerçek versiyonu da şu an akvaryumun içinde. Suyun içinde.
Evet, şu suyun içinde bir uçak görüyor musunuz? Orada bir uçak var.
Arkadaşlar biz de ilk defa geliyoruz. Hadi ilerleyelim. Uçağı da göster anne, bak karşıda uçak var.
Gösterdim.
Anne bak bak bize bakıyor anne. Arkadaşlar bakın bize bakıyor. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın, bildirimleri açmayı da unutmayın. Hoşçakalın.
Evet arkadaşlar, bugün akvaryumu gezdik.
Annem konuşsun.
Çoğu yerini çekemedik. Kendimiz gezmek için ama birkaç yerini çektik.
Evet.
Sizlere göstermek istedik.
Arkadaşlar tadilattaymış.
Umarım sevmişsinizdir.
Bazı yerleri de yapılacakmış.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Abone olmayı unutmayın.